Lan kardeş, benim bir yüzbaşı var Kayserili. Ben de güleştim yani orada. Güleşince dedi ki ne? Seni dedi Ağaca dedi. Bizim soy ismimiz Ağaca. Bir yere göndereceğim Poyraz köyüne. Orada askerliğini bitireceksin. Yalnız bana bir laf mı getirmeyeceksin bak dedi. Seni dedi, ben dedi bilmem kaç senelik yüzbaşıyım dedi. Bu heyecanı yaşamadım daha dedi. Yaşatmadı bir asker dedi. Sen onun için sen oraya göndereceğim, orada bitireceksin askerliğini dedi. Tamam komutanım dedim. Siz bilirsiniz gönderirsen giderim ben dedim. Ben sıkıyayım. 10 kişi orada piyade var. Benimle 11 kişi oluyor. Bana orada nöbet yok. Onlara hastalanırsa yine vuracağım. Bazen köye giderim. Köyden böyle ufak tefek zarf kağıt getiririm. Alaydan gelir de yemeğimiz. Bazen arkadaşlar öyle başka parasını almak için beni salarlar. Arada giderim köye. Köy var, Poyraz köyü. Oraya gideyim şimdi, bir gün gittim, iki gün gittim. De köylüler beni tanıdılar. Orada da
Neler oluyor orada? Yaş.
<coughs> kayfe kızlar çalıştırıyor, gelinlik kızlar. Oranın usulü öyle, üç tane kayfa var, üçünde de kız çalıştırıyor yani. Kızlar. Onlar öyle şey etmişler. Erkekler de oralarda humar oynar, bilmem ne eder. Tarlada dahi avratlar çalışıyor onların. O kırklar orada. Bizim bura gibi değil işte, orada öyle gördüm. Neyse. Bir adam asker ağa dedi, doktorum dedi bana. Bana doktor derlerdi, sıkıyaydı. Annem çok hasta dedi. Askeriyenin ilacı iyi olur. Ya bir tablet getirmem mi dedi. Ulan hayır olur dedim ya. Getirim dedim ya. Getirdim. Verdim. Avrat birkaç gün içmiş onu almış. İyi olmuş. Bir yolda başkasına demişler böyle böyle. Ulan kardeş bana gene bir başka adam. İlle doktorum bana o ilaçtan bizim hanım da hasta ya da annem neyse. Kardeş onu da getireyim ne yapayım yani insanlık ölmez. Ben de insanlığı çok yapmayı severim. Şimdi orada bir arkadaş, o ilk tanıştığımız. Doktor gel bakalım gel.
Pişti mi?
Senin iyiliğin çok bana. Ben sana çay içireceğim. Hem de Leyla'nın elinden içireceğim sana çayı. Lan kardeş, Leyla oldu diye ne oldu diye kalbimden düşünüyorum ama gözüm de orada ha gene de yanayım oraya. Ya gençlik başa bela kardeş ya. Neyse gel hele dedi. Leyla dedi şu asker ağaya çay getir dedi. Şimdi Leyla ayağında babası tık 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 gidiyor. Çayı dolduruyor getiriyor. Masaya birer tane koyuyor. Seninle bir elde kağıda tak dedi bana. Ben kağıdı bilmem dedim. Ben sana öğretirim dedi. Bak dedi şundan şu tutar, bundan bu tutar. Papazının papazı gösterdi. Ben de biraz bileyim ama adam bana öğretiyor. Böyle bir el atık kadar öğretti. Neyse. Başlayak bakalım. Leyla asker ağaya çay getir, bir de bana da getir diyor tabii. İki tane çay geliyor. Ama ben iki de birden kızın hareketlerini de anlayayım şöyle. Öğrendim mi? Öğrendim dedim. At bakalım. Şimdi tutuyor kağıtları şöyle. Ne atayım? Kendi atayım. Ha bu tuttu değil. Alıyor şuraya koyuyor. Derken ben tuttum, benim kağıtlarımı ben alayım oraya koyayım. Bir el çıktık, bir el bitirdik. İkinci ele başladık şöyle. Elinde kağıtlar böyle benim elimde. Bana şöyle gözüme baktı. Etti şu. Etti. Ne diyorsun lan dedim. Atsana dedim. Yani adam geldi demiş oysa ben hiç anlamadım.
Sen kapıya sırtın.
Ya atsana dedim. Adam geldi demiş şöyle diye. O da benim aksine kuluncum tam kapıdan tarafa dön oturmuşsun. Neden öyle oturmuşsun biliyor. Kızın hareketlerine bakmaz. Ulan bu asker arkadaşım ya. Ne bileyim lan erkek olarak kim sayılır ya. <laughs> Asker. Yani kırmızı bir ağaca kırmızı çavut bağlasan asker gider ona bakar ne diye. Yani öyle yani. Hep yaşadık yani bunu. Yalan olmaz bu böyle işler. Neyse gençlik yani. Ondan sonra <laughs> şöyle bir baktım yine şurama vurdu adam ama gel arkamdan işte. Şöyle çekti bir omuzumdan. Kim ulan o dedim. Yani gerçekten kızdım yani. Omuzuma iyi vurdu, yukarı çekti beni. Kim o lan dedim. Vay bir baktım kardeş ya. Abam her taraf sırma.
Yıldız.
Yıldız kardeş ya.
Albay.
Bizim 86. Piyade alayım. İrfan Karakaş albay. Bizim oranın da beni tanımaz ne bilsin. 1500 asker var.
O zamana kadar otur evladım, otur, otur, otur. Omzuma geri çöktü. Otur, zahmet olmasın, otur diyor bana. <coughs> Elimde kağıtları aldı şu için. Patır patır döküldü ama. Böyle duruyor. Kaç parasını oynuyorsunuz evladım dedi. Parası komutanım dedi. Ben de oynayabilir miyim? Müsaade var mı dedi. Ben de ses yok. Ben müsaade miydim albaya şimdi? <laughs> Nerenin askerisin evladım dedi.
Geç oraya demiyor değil mi?
Ha, nerenin askerisin evladım dedi. Demirköy dedim. Ulan Şah Bayram orada askerlik yapayım, mektuplaşıyorduk. Demirköy dedim. Gel evladım gel, seni kıtana götürürüm dedi. Gel.
Nereye gidiyor değil mi?
Seni kıtana götürürüm dedi. Lan kardeş ben bir yalan söyledim orada ya. Ben de Poyraz köyün askeriyim. Yani elimden geldiği kadar kaçacağım. Yani kaçabilirsem kaçacağım. Şöyle baktım cip kapının ağzında gır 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 çalışıp duruyor kardeş. Posta orada fidan gibi duruyor böyle. Bekliyor. Gel evladım gel seni kıtana gösteririm dedi, götürürüm dedi.
Biz oraya gidecek değil mi şey?
Ya kıtaya götüreceğim. Kaç aylık askersin dedi. 11 ay dedim. Keşke 3 aylık desem miydi? Yani askere kumar oynamak serbest mi diyor orada. Ne ses yok. Gel gel seni kıtana götür. Yürüdü. Posta bir selam verdi. Onu kapıyı açtı.
Onu bindirecek.
O turucu gayrıydı kardeş ya. La bir kapıdan girerdik. Cipin kapısı biriydi İsmet ya. Az arkasından oraya girecek. Ben oturdum. Ya bineceğim ettim işte. Ben sıçradım ama Allah ne verdi son uçtum ya. Lan kaçacağım abi, başka yapacak bir şey yok. Benim oraya Poyraz köyüne şeye götürür Demirköy'e. Ulan kardeş köyün muhtarı da tanışırık devamlı. Tekerlek bir şapkası var şöyle, şukur bir şey. O da kayfiye gelirmiş. Taksinin cipin ardından gelirmiş de ne bileyim. Ulan kardeş döş döşe bir vurmayak mı birbirimize? Ya asker gene de güçlü kardeş. Ya 3 metre sırtının üstüne gitti inanmazsınız ya. Ya ben neresine basım kardeş ayağımın vuru yere. Nerede atacağım ben kaçayım zaten. Şu tam şu karnına bastım. Ne ettim mesela? Yumuşak yumuşak ben bir şeye bastım yani. Karnım idi neydi. O karattı ben. Şapka da gidiyor. Ben de şapkanın ardına gittim. Şapka kafadan düştü, tekere bindi. Ulan ben, oğlum asker kaçtı tuttu dedi yalnız onu duydum.
Yakala dedi ya.
Ha yakala dedi, asker kaçtı dedi. Lan kardeş bir sündük sokağa aşağı, sokakta şöyle şeye gibi dönüyor.
Ya tapırtı çok yakın gelmeye başladı. Kulağıma adam tuttu soluğu gelik gibi oluyor. Adam benden uzun bacaklı. Ulan ben dedim şöyle gel böyle gidiyordu işte tapır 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 tapır. Nerede taş ne arasın asfalt olur. Taş ettim ettim. Lan sen taş gelsin nereye sıçrıyor dedim ya. Tutamadık de git dedim ya. Bir de arkama koşuyorsun dedim ya. Sen de askersin ben de asker. Öyle değil, dineldi la, dineldi. Emir gel sıçradım ama. Lan kardeş koşarhan, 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 koşarhan. Ay çiçeklerinin içinden, kavun tarlalarından, ya son yoncaların içinden kaçabildiğim kadar kaçayım kardeş.
Alo. Aleykümselam oğlum.
Vardım ama mayın deposuna vardım.
Yaşar emmi yok oğlum ha.
Çavuş dedi ki, hemşerimdi, çavuş çavuşumdu. Hemşeri Abuzer Bulut. Ne bu halin dedi. Ya hiç sorma dedim çavuşum ya. Ya hemşerim dedim ya bir kağıt oynuyorduk dedim. <laughs> Bir siville dedim. Albay yakaladı dedim. Albayın elinden kaçtım dedim. Ya kağıt mı oynadın sen dedi ya. Oraya ben seni şey için salayım. Sivillerle kağıt oynamışsın görüyor. Lan sen niye şuralar toplat dedim. Gelir adam. Gelsin dedim. Ben de şey ettim deme dedim tabi. Oralar toplattı askerler kimisi çamaşır yıkıyor, kimi her biri bir yerde. Hemen toplattı. 10 dakika sürmedi ki albay oradan hap babam filama çıktı bayrak. Doğru geldi ama biz ikişerli olduk. Geldi. Nöbetçiler selama durdular tabii. Oradan içeri girdiler, kapıyı açtılar. Asker merhaba, sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Oğlum çavuş dedi. Sen buradan Poyraz köyüne asker salıyor mu dedi. Hayır komutanım dedi. Ya orada bir asker var dedi. Bağımsız bir asker dedi. Sivillerle humar oynuyor dedi. Şöyle bakınca dedi çok moluz bir şeydi dedi. Ama dedi ne yazık ki dedi uyanıyormuş dedi. Ya kaçırdık elimizden dedi. Sıfır indireceğim askerliğini dedi. Demirköy'denmiş kaçırdık adam dedi. Kayfelere de aradık bulamadık dedi. Orada kayfelere de baktık bulamadık dedi. Komutanım buradan asker gitmiyor dedi o da. Şimdi dolandım dolandım oralarda. Ama ben bir arkadaş var hamsi, kovası çok büyük. Onun gel ağasının ensesinden yahu ne o yanına bakayım ne o yanına. Yani az önce elimden kaçtım çünkü tanır. Onun boynuna bakayım böyle. Serbestsiniz dedi. Dağıldık. Dağılana kadar ben hemen mutfağa girdim, orada mutfak var. Mutfağın içinden tabii albay demeyeyim. Albay Kayseri'den Kayısı alıyor bilmem ne ötüyor.
Oradan da az önce elimden kaçan bu şahıs işte dedim böyle pencerede. Yarım daha açtı dedi ki değil mi diye. Ulan seni depelerim dedim. Ama ben keyifleneyim bu sefer kaçtım kurtardım ya. Sıfıra indireceğim dedi yani bak. Sonradan o muhtarın kardeş tam 2 hafta yatmış hastanede. Tam hayasına basmışsın İsmet ya.
Aa,
Tam şu parçasının arasına ayağım be gelmiş. Taşlak şişmiş adamın ya. <laughs> Yok yani bana dert yandı ya. Sen demedim diyor gene de diyor. Doktor diyor. Desem diyor seni bulurlardı diyor. Yani ben hayatımı öldürüyordun diyor ya. Yani mahvoldum diyor ya. Daha da ağrıyor diyor. Yürüyemeyeyim diyor. Ne kadar potimden bek bastın ağzıma diyor. Şey, hayam ezilik mi diye korktum diyor yani. Tam 2 hafta hastanede yattım. Böylece askerlik şeyi de öyle oldu arkadaşım. Gene bütün dinleyenlere niye selam olsun kardeşim. Ben de olmuşsun anladım her şeyi.
Sağ ol.